Dinleyin ulan develer!
Dış görünüşünüz sizin hakkınızda zannettiğinizden fazla bilgi veriyor. Mesela iç organlarınızın durumu ya da çocukluk travmalarınız ya da ağzınız kapalı olsa bile dişlerinizin yamuk olup olmadığı. Sizce bu adamın neyi var? Karaciğer rahatsızlıkları göz ve ciltten anlaşılabilir. Peki bu adamın neyi var? Bilmeyenler ve nail artçılar burada garip tırnaklar görürken bilenler çomak parmak ya da midye parmak. Bu durumun akciğer rahatsızlığını gösterdiğini anladı. Çok ilginç değil mi? Sorun akciğerinizde ama parmaklarınızdan anlaşılıyor. Parmaklardan gidelim. Böyle parmak eklemleri varsa da eklemlerde iltihaplanma var demekmiş. Ya da ünlülere girelim. Freddie Mercury. Tanıyanlar görür görmez HIV pozitif olduğunu anladı ama görüntüsünden değil. Şaka bir yana Freddie abinin ya da ablanın bilmiyorum dişleri şöyledir. Bu dişler çocuklukta stresle başa çıkabilmek için parmak emdiğini gösteriyor. Sonra da başka şeyler emerek devam ediyor. Uzun süre parmak emen çocuklarda dişler bu şekilde gelişiyor. Bu da çocuklukta büyük ihtimalle stresle başa çıkmak için ya da kendini sakinleştirmek için parmak emdiğini gösteriyor. Ya da çenenizdeki eğrilik omurganızı doğrudan etkileyip skolyoza neden olabiliyormuş. Skolyoz boyun omurlarını etkilediğinde astigmat ya da miyopa sebep oluyormuş. Bir de şey var. İbn Sina da öğrencileriyle beraber oturup hasta idrarı içiyor. Manyak oldukları için değil, şeker hastalığınız varsa idrarınız şekerli oluyormuş. Şöyle göründüğünüzde de zeka göstergesi.
Varsa bu dikişi sökecek, çıksın görelim.